Selam kardeş. Yalnız mısın? Boş mu sandalye?
Ne oluyor ya?
Aa, Tankut, ne işin var burada? Ay senin de mi gece hayatın var yoksa?
Yok ya. Ya işten çıktım da ben dördüncü Levent'ten buraya yürüdüm geldim Mualla. Çok önemli bir mevzu var.
Nedir?
Şimdi benim bir arkadaşım fazla yemek kartı varmış da onu bana verdi. Geçiyor mu sizin burada?
Hayır geçmiyor Tankut.
Hadi ya. E boşuna yürüdüm o zaman ben.
Sen de mi fakirsin yoksa kardeşim?
Ne alakası var ya? Bende para harcama korkusu var. İkisi farklı şeyler.
Ben fakirim ama. Hem fakirim, hem fukarayım. Zaten bu yüzden kız arkadaşım da yok. Şimdi ben fukara olduğum için tabii alışkın değilim böyle tebriklere.
Ben Şeyma bu arada.
Ben de Hasip.
Memnun oldum.
Ben de.
Vay be. Demek kızları etkilemek için böyle yapmak gerekiyor. Garibim Şehrazat. Üşüyorum.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? İş mi senin şimdi yaptığın bu?
Türk filmlerinde işe yarıyor Zekeriya. Şehrazat'ın gönlünü böyle kazanacağım. Sus çaktım.
Ne yapıyorsun Tankut?
Taş kaynatıyorum Şehrazat.
Ha. Niye?
<laughs> Kaynatıp suyunu içiyorum. Sabah kahvaltısı işte.
Ah canım arkadaşım benim, senin simit alacak paran da mı yok?
Yok Şehrazat. Yok. Neden üstüme geliyorsun? Muhasebecilik benim isyanımdı Şehrazat. Parasızlığa olan isyanım yüzünden muhasebeci oldum ben. Öğrendin işte.
Ah canım arkadaşım benim ya. Of!
İşe yarıyor, işe yarıyor. Zaten kadınlar bir zengin erkeklere bir de fakir erkeklere dayanamazlar.
Tankut, kapat şu tüpü.
Ama efendim benim sabah kahvaltım.
Yapma Tankut, uzatma, seni kovarım. Sen de ağlamayı kes, seni de kovarım. Buraları topla, toplamazsan seni de kovarım.
Ah müdüre! Siz de vurun bu garibana!
Anlaşılmadı, tekrar ediyorum. Seni kovarım, seni kovarım, seni de kovarım.
Sana karşı büfeden çift kaşarlı tost yaptırıp getireyim mi?
Yok Şehrazat yok. <laughs> Ben bugüne kadar tek kaşarlı tost mu görmüşüm ki çift kaşarlısını yiyeyim. Bozar böyle şeyler gariban adamı.
Ama ben sana yardımcı olmak istiyorum arkadaşım.
Yardımcı olmak isterken rencide ediyorsun ama beni.
Ha, haklısın. Özür dilerim. Aa, o ne Zekeriya?
İnci Hanım'a gelmiş. Çiçekçi çocuktan aldım. Küfredip gitti.
Niye küfrediyor ya?
Bahşiş veremedim Şehrazat. Öksüz ve yetimim ben biliyorsun.
Ya arkadaşlar ben sizin bu durumunuza çok üzülüyorum ama.
Zekeriya, ayıp oluyor ama.
Ya.
İnce Hanım.
Tankut sen çıkmıyor musun?
Yok. Ben bu gece buradayım Şehrazat.
Fazla mesaiye mi kalacaksın?
Yok, bitti aslında işim.
E niye gitmiyorsun Tankut? Ay akbilin mi bitti?
Yok, üç liralık daha var. Ama şey... Ev sahibi beni evden attı Şehrazat. Burada kalacağım artık.
Ha, Nurettin. Oğlum sen kimle dans ettiğin farkında değilsin lan. Senin adın varsa bizim de eniştemiz var oğlum. Sen dur bağım daha. Başına ne işler açacağım ben seni. Sen de abi dur hele. Manyak adam. Ben sana yapacağım bu. Ana bu kim lan? Ana Tankut. La Tankut. Tankut ne yapıyorsun burada? Tankut. Tankut.
Git lan buradan.
Git lan yapma. Hasip ben Hasip. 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 Hasip ben.
Ne yapıyorsun sen ya burada Pampa?
Abi çok fena olaylar peşindeyim ha. Nurettin başına büyük çoraplar öreceğim. Her şeyi planladım.
Hadi ya. İyi ör tamam ya. Ör de örmeden önce şuna bir baksana ya. <clears throat> Unisex mi lan bu?
Seks mi? Ne diyorsun ya?
Allah'ım yarabbim ya.
Bak bu kızı Nurettin'in elinden kurtarmalıyız. Bak içeride durumlar çok fena. Oğlum adam psikoloğum ayağına kızı götürecek içeride ya.
İyi de Pampa niye içeri girip gerçeği söylemiyorsun o zaman?
Gerçeği söylemek istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben onu temelden çok etmek istiyorum. Üstüne çökmek istiyorum kabus gibi. O kızı ondan temelli ayırmak istiyorum. Bu yüzden yapmamız lazım bu yangın numarasını.
İyi yapalım bakalım o zaman ya. Zaten var ya senden aldığım ilhamla Şehrazat'ı elde etmek üzereyim şu an. Sana yardım etmeyeceğim de kime yardım edeceğim?
Kardeşim benim ya. Sağ ol. Korkmayın, korkmayın. İtfaiye teşkilatı yanınızda. Ben sizin ateşinizi söndürürüm oğlum.
Yangını kontrol altına alamadık henüz. Sizi binadan çıkarmalıyım.
Teşekkür ederim.
Bir de diyorlar ki bizim için itfaiye hep geç kalıyor. Külliyen yalan. Gördünüz işte yetiştik.
Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. Hadi.
Gitti bir buçuk. Gitti bir buçuk liram. Vaziyete bak. Burayı böyle mi bırakmışlar ya?
Tankut, sen dün gece buradaydın. Ne oldu burada?
Tankut, sen burada mı yatıyorsun oğlum?
Ya tamam arkadaşlar buradaydım ama çıktım sonra ben. Bir misafirim vardı onu götürdüm. Akbilini de ben bastım üstelik. Gitti bir buçuk liram.
Bir dakika.
Sen dün gece buraya birini mi?
Ya, ya
Ben de üşüme diye montuma bıraktım. Sen bayağı sürmüşsün.
Şş, oğlum yemişsin bir alt işte, itiraf et ya.
yanlış anladın beni. Ya ben burada bir buçuğun derdindeyim. Sen ne diyorsun Zekeriya? Hep bir şey ya.
Eyvah şimdi ya.
Ha. Münir Bey, bizi hiç suçlamayın Münir Bey. Alakamız yok.
Ben sizi suçlamıyorum. Ben biliyorum buraları kimin bu hale getirdiğini.
Benim konuyla hiçbir alakam yok. Hiçbir suçlamayı kabul etmiyorum ben.
Ya seni suçlayan mı var Tankut ya? Allah Allah.
Ben size söyledim yani.
Neyse tamam arkadaşlar. Siz buraları temizleyin. Ben de şu odayı bir temizleyeyim.
Peki müdür bey.
İyi ki İnce'ye geç kal dedim biraz. Hale bak ya.
Şuraya.
Ha. Ha.
Orayı da mı yapmışlar?
Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Burada köpük banyosu yapmışlar. Münir Bey o yüzden isim vermek istemiyor.
Ay Zekeriya sen nereden biliyorsun köpek banyosunu?
Sen köpük banyosu yaptın mı?
Yok Tankut, yapmadım da televizyonda görmüştüm.
Anca televizyonda görürsün zaten ya.
Ne diyorsun sen ya? Ben öksüz ve yetimim diye sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen sanki çok gördün köpük banyosu. Allah Allah. Al sana köpük banyosu.
Aa.
He, pakette.
Asıl sen ol köpüğü.
Ya ay ay uyma uyma.
Görüyorsunuz.
Ya yapmayın.
Aa, sen şimdi...
Tankut, Zeki. Aa! Ya elinizden uzak dursun ya.
Onu yap, başla, tamam başla.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bir dakika. Bir şey söyleyeyim. Sakin ol.
Hepinizi
Bir buçuk bastım. Ne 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 ne. Ne ne. Ver bana. Ver.
Ta ah Tankut, Tankut, Tankut.
Ver onu bana. Ne oluyor burada?
Sayıklıyordun Tankut.
Hadi ya. O kızı görmem lazım benim Şehrazat. Bulmam lazım benim onu.
Hangi, hangi kızı ya?
Şeyma. Aslında çok güzel bir kız. Çok iyi bir kız. Ama tam bir kız değil, bir buçuk kız. Ama bırakamam ben bir buçuğu. Sen niye geldin? Hafta sonu bugün.
Sana kahvaltı diye tek kaşarlı tost getirdim Tankut.
Sağ ol Şehrazat.
Hop! Yok sana tost falan. Ben burada seni düşünüyorum. Geliyorum buraya sana tost getiriyorum. Sen başka kızları sayıklıyorsun. Ya sanki gelse sana bir buçuk Adana söyleyecek. Bir tostu safi sinirden yiyorum Tankut. Safi sinirden.
Nerede o benim bir buçuk gasp eden halk otobüsü kaçkını ha?
Kim ayol?
Şeyma mıdır nedir o işte ya? Buradaymış. Ya söyleyin ama versin bak benim bir buçuğu. Bak uyku uyuyamıyorum ben.
Aa, Tankut.
Sen o treni çoktan kaçırdın Tankut kardeş. Gettiler Nurettinler.
Hadi ya. Nereye gittiler?
Nereye gidecekler? Nurettin'e gitmişlerdir. Hı, anca.
Münir, bırak kardeşim kızları. Bırak. Bırakamam baba, bırakamam.
Öldürürüm lan ben seni. Nerede lan çocuk? Nerede çocuk?
Nerede? Nerede o kız? Bak elim ayağım titriyor sinirden. Söyle versin benim bana.
Gitti gitti. Bana bak lan. Oğlum sen kızlar yüzünden Ataberk'i kayıp mı ettin lan? Kayıp mı ettin çocuğu?
Şen Yuva Psikiyatri Kliniği.
Tankut sen misin?
Evet benim.
Ben Mualla. Hani şu Şeyma kafeye gelince bana haber ver demiştin ya.
Evet dedim.
İşte ben de haber veriyorum.
Ne? Kız orada mı şu an?
Evet burada.
Şimdi yakaladım seni.
Aa, nereye Tankut?
Çok önemli bir mevzu Şehrazat. Beni sal. Beni bırak şimdi.
Ha, bu kesin o kıza gidiyor. Ben şunun peşinden gideyim ya.
Estağfurullah.
Sonunda buldum seni.
Beni niye arıyordun ki be?
Seni değil ya seni.
Aa, neden?
Bir de neden diyor ya. Benim paramla kafelerde gönül eğlendiriyor. Bir de neden diyor ya.
Ay ne parası kardeşim, neden bahsediyorsun sen?
Benim bir buçuktan bahsediyorum elbette.
Ay ne bir buçuğu?
Türk lirası. Seni otobüse bindirirken alt bilimle bastım bir buçuk lira. Hadi ver geri, canım çıktı seni bulana kadar.
Ay deli mi bu ya?
Hazır geçtir.
Hadi sene kızım bak, işim gücüm var benim. Koskoca finans müdürüyüm ben.
Ay çekil git kardeşim, bırak kolumu. Allah bütün deliler de beni buluyor ya. Ya bıraksana kolumu ya.
Bırakmam. Canım çıkmış zaten seni bulana kadar. Utanmıyor musun ya milletin parasını gasp etmeye ha? Versene paranı.
Vermiyorum işte.
Vereceksin.
Vermiyorum.
Vereceksin.
Vermeyeceğim.
Vereceksin.
Vermeyeceğim.
Vereceksin. Vereceksin. Vereceksin.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Tut sana Tankut. Tut sana yazıklar olsun. Senin ne farkın var diğer erkeklerden? Yok, bir farkın yok. Zaten hepiniz aynısınız.
Ya sen de böyle koyun gibi bak. Ağzını açıp tek laf etme. Hepinizin canı cehenneme.
Şehrazat ya, yanlış anladım. Ya, yanlış anladım.
Ya ne yapıyorsun Tankut ya? Bir buçuk lira onun için olur mu ya? Ben sana vereyim.
Hadi ya, verir misin gerçekten?
Ben bunları vereyim. İyi gelir beyler.